Evet, sevdiriyor kendini, geldi yanıma. Evet, seni de severim kızım. Seni de severim. Tamam, kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Geliyor kardeşi ama o yaklaşmıyor. Bakalım deneyelim. Yok, kaçıyor. Evet, evet, evet. Evet oğlum. Ay, seviyoruz. Bunlar orada. Bir tanesi orada. Bir tanesi orada. Köpekler. Kaju aşağıda. Evet. Miyavladı. Ses duydu herhalde. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Niye miyavlıyorsun? Gidiyor artık. Siyahların bir tanesi gitti koşa koşa, bir şey gördü herhalde. Ama bak. O da gidiyor. Yok. Kaçmış neyse artık.